Merhaba herkese, haftalar. Emlak Konut EKGYO. Şimdi bunu bir önceki videoda söylemişim. Hatta bugün üyelere özel bir videoda bahsettim. Normalde temel analiz anlamından bahsediyorum. Temel analiz anlamında GYO'lar faizli günleri pek sevmezler. Yani faizler artarsa biliyorsunuz alışveriş etmek zor olur. Yani kredi çekip de alışveriş edenler için. Fakat GYO'lar Türkiye'de bir önceki videoda tekrar söylemiştim. Hatırlatıyorum. Türkiye'de GYO'lar hükümet tarafından destekleniyor. Yani inşaat projeleri ya işte bir ucuz kredi formülü bulunuyor bankalarla, kamu bankalarıyla fonlanıyor veya kamu işbirliğiyle, yani kamu adına işler yapılıyor. GYO'lara buradan işler çıkıyor falan bir şekilde ama ayakta her zaman tutuluyor. Sebebi de tabii işsizlik veya ekonomik daralmayı engellemek için. Bunu söylüyorum ben temel analiz olarak. Çünkü geçen söyledim, gelip yazan oldu. Ya işte öyle ama gidiyorlar diyor. Evet, giderler. Bir de bir katalizör daha var. Tabii burada bir Kanal İstanbul projesi var. Yapılır yapılmaz onu bilemem. Ama bu proje burada diri tutuldukça GYO'lar buradan olumlu besleniyorlar. Dolayısıyla GYO'lar, tekrar söylüyorum, geçen videoda söyledim, haber akışına duyarlı. Eğer bir gayrimenkul yatırım ortaklığına, yani bir inşaatçıya yatırım yapıyorsanız haber akışına biraz duyarlı olmanızda fayda var. Şimdi emlak konut burada tabii düşeni kırdı. Geçen videoda baktığımızda altında mıydı tam hatırlamıyorum. Üstünde miydi, kırılmış mıydı onu hatırlamıyorum 16 Kasım'da. Kırdığından beri yüksek bir ivmesi var. Yani 8 günün 20 günün üstünde bütün kısa ortalamanın üstüne attı kendini. Şimdi bu eskiden çok daha değerli bir firmaydı. Onu da söyleyeyim. Yani şimdi emlak konut burada 3 liraların üstünde de değerlenmiş miydi? Tabii 3 liraların üstünde de, yani 3.20'leri falan görmüştü. Daha da arkaya gidersek daha da yüksek yeri olması lazım mıydı? Yanlış hatırlamıyorum. 3.49 3.50 de en şeyi. Bakıyorum daha arkaya. Yani normalde emlak konut zaten hani bu fiyatlara bu şeyde düştü. 2018'den sonra işte yüksek faiz şu bu derken ekonomideki daralma, işte sıkılaşma falan, yani değerini düşüren oldu emlak konutun. Yani ben orta uzun vadeden bahsettim videonun başında, onu söyleyeyim. Kısa vade olarak söylemiyorum yani, kısa vadede her şey olur. Şimdi tabii haberler diri tutuyor GYO'yu. Ya bu mouse'u da yeni aldık. Gene bozuldu scroll'u.
Onun için haber akışına dedim duyarlı olmanız lazım diye. 2.13 direncini burada kırdığını görüyoruz emlak konutun. Ve 2.05 üstünde de desteği üstünde de kaldıkça yukarı doğru hareketi burada görürsünüz. Yani 2.05, hadi onu yarın muhtemelen 2.06 olur. Yani yukarı devam ederse her gün artar. Üstel 8. Yani burada anahtar üstel 8. Üstel 8 bozulmadıkça emlak konutta bu yukarı doğru hızlı hareketler devam edebilir. Yani sadece emlak konutta değil, her hissede 8 günün üstünde hareket ediyorsanız hızlıdır o hareket. Kırılırsa 1.96 desteği var ki o da tekrar olumsuz bir destek değildir. Üstünde kalınması durumunda bir aylık vadede yukarı hareketler olabilir. O da kırılırsa 1.84 majör destek, yani 50 gün desteği. 50 günün altına giderse de 1.73 desteği var. Hani arada bir 1.60'ı bir gördü. Emlak konutta şöyle bir şey var. Yani bu Temmuz'dan düştüğünden beri 1.60, 1.70'ler geldiği zaman açıkçası orada bir alım geliyor. Toplanıyor hisse. Çok da uzun kalamıyor yani birkaç gün içinde çok hızlı yukarıya tepki veriyor. Yani tepkileri de az değil. Verdiği tepkiler hep %10'luk tepkiler. Yani bir gün için söylemiyorum. Birkaç gün içinde %8-10'luk bir tepki geliyor. Emlak konutta alım satım çok. Bakın rağbet çok fazla, işlem çok fazla. Bir müşteri var, bir alıcı var şu an. Yukarıya doğru devam ederse bu tabii 2.13'ü geçti artık. 2.28'de tekrar ara bir direnç bölgesi var. Orası da geçerse 2.43 zaten döner bakarız. RSI şimdi tabii <clears throat> aşırı alım bölgesine bir girdi çıktı. Bir daha bir girdi. Şu anda baktığınız zaman bunu tekrar hatırlatayım, söyleyeyim. Yani burada bir negatif RSI söz konusu ama negatif RSI'ler dünyanın sonu anlamına gelmezler. Yani o tek başına orada negatif verdi diye buradan çünkü bakıyorsunuz aşağıdan yukarı bir hareket var. Burada bir önceki tepenin altında. Yani bunlar bu tür akımlarda olur. Düzeltir. Tekrar yukarı doğru hareket eder. Bu ne zaman son bulur? Negatif RSI durumu. Hisse muhtemelen 2.25'in 2.26'nın üstüne çıkınca buradaki negatif RSI durumu son bulur. Yani bu dönüş için yeterli bir şey değildir, veri değildir. Bir negatif gördüğünüz yani şeyde çok var. 2 haftadır, 3 haftadır var. BIST 100'de. Salıyor mu? Salmıyor. Yani tek başına bir anlam ihtiva etmez, taşımaz. Ama dikkat etmek gerekir, onu söyleyeyim. Dolayısıyla emlak konut burada şimdi bu hareketinde 70'in biraz üstüne çıktığı zaman bir kar satışı, bir satış baskısı yiyor. Ama daha önceki hareketlerinde 80 civarları var. Baktığınız zaman 90 var mı? Yok. Yani RSI'de 90 seviyesi bulamazsınız. Ortalama 75 civarıdır emlak konutta kar satışlarının geldiği bölge. RSI'yi böyle takip edebilirsiniz. Bir önceki tepeyi tabii geçerse o da oradaki o negatif durumda pozitife dönmüş olur. 72'yi geçerse de iyi olur RSI yönünden.
MACD hala yukarı oldukça da momentumlu bir şekilde hareketi onaylıyor. Histogramda yemyeşil. Yani söylediğim gibi katalizörleri de söyledim başta. Yani orta ve uzun vadeciler için katalizörler bu başta bahsettiğim haber akışı. Kısa vadeciler için de zaten şu an işler olumlu. Tekrar bir hatırlatmada bulunursam, yani tabii 2.13 burada bir kısa destek olarak beklenir. Ondan bahsetmiyorum ama 2.05'in altına gitmedikçe de bu hızlı hareketlerin devamı beklenebilir. 2.05 bozulursa tekrar söylüyorum 1.96 ve onun altında da 1.84 destek noktaları, yukarıda da direnci 2.28'de ve orayı da geçerse 2.43'te. Herkese iyi haftalar dilerim.